McCann geriye döndü. Orta imkanı arıyor. Craig yaptı ortayı.
Faul.
Hakem oyunu durduruyor. Boye yerden bıraktı Kerem. Kerem'den tekrar Boye. Ceza alanı geriye doğru Arda vuruş, kaleci Clark. Çok etkili geldi Galatasaray. Arda iyi vuramadı.
Vallahi Arda bu
İşaret geldi. Van Aanholt yaptı ortayı. Luyindama'dan önce. Kafayı vuran Gordon. Ceza alanında karambol. Bir korner daha. Pası kısa düştü. Luyindama son anda dokundu. İsmail çıktı, aldı topu. Feghouli. Feghouli aldı topu. Feghouli yaptı ortayı. Kaleci Clark iki hamle.
Diagne, Mbaye Diagne gol pozisyonda, Diagne ve top ağlara gidiyor. Diagne'nin golü. 29. dakikanın son saniyesinde golcü yapıyor yaptığını ve Galatasaray İskoçya'da 1-0 öne geçiyor. Takımın en değerli oyuncusu görüntüsünde şu anda. Arka direğe doğru gelen top. İsmail yükselemiyor. Sonrasında top çizgiden, hayır içeriden diyor hakem. Orada bir faul olması lazım. İsmail çünkü yükselemedi. Kale sahası içinde kalecinin dokunulmazlığı vardır. Tekrar görüntüye gelecek hiç kuşkusuz. Topun içeriden çevrildiğini belirtti. Ker kaptan. Evet.
Boye tek top. Sağda şimdi Kerem hareketlendi. Kerem sıyrıldı. Kerem ceza alanı orta imkanı. Kerem çevirdi. Van Aanholt. Marcao. Top kaybı. Feghouli tek top oynadı Kerem. Kerem yerden orta, arka alan. Diagne'nin uzağında kaldı bu, vurmadı Arda. Arda'dan Van Aanholt. Sağ ayak Van Aanholt. Bir pas oldu Diagne'ye ama. Tremanis işaretini verdi. Van Aanholt yerden Kerem'e. Kerem ceza alanı attı çalımı. Kerem ortaya çevirdi.
Davidson'la bir şeyler konuştu. Serbest vuruş kullanıldı. Luyindama. Taylan. Hermit Park stadında bir birlik eşitlik devam ediyor. Şimdi Berkan tek top. Kerem gol pozisyonda, Kerem vur ve gol geliyor. Kerem Aktürkoğlu atıyor. Kerem'in golüyle Galatasaray bir kez daha öne geçiyor. İşte Kerem.
Galatasaray St. Johnstone deplasmanında bir kez daha öne geçiyor. 2-1.
Yine riskli hareketler. İyi pas Kerem'e. Feghouli bomboş attı ona. Feghouli ceza alanı. Feghouli! Sofyan Feghouli! Yerden mükemmel bir pas. Feghouli'den çok klas çalım. Bu kez sağ ayakta vurdu, golü attı. Sofyan Feghouli.
Kaptan Arda Feghouli'ye bırakıyor pazu bandını ve 73. dakikada yerini Ryan Babel'e bırakıyor. Sevgili izleyiciler, ilk değişikliğimiz Ryan Babel oyunda, Arda Turan kenarda.
Oyunu başlatıyor. Luyindama. Davidson. O'Halloran'ın vuruşunda son anda müdahale Marcao'dan. Savunma arkasına iyi top, hareketlenen Babel. Babel ceza alanına girdi. Babel attı çalımı. Babel pasını aktaramadı. Baskımız devam ediyor. Emre ve gol! Dördüncü gol. Savunmanın büyük hatası. Mustafa Muhammed'den mükemmel pas. Ryan Babel çalımlarla girdi ceza alanına. Son hamleyi yapamadı ama Kerr Davidson'a çarpan top. Emre ayağını soktu, golü attı. İstanbul'da atamadığı golleri İskoçya. Rooney. Rooney ceza alanına attı çalımı. Bir çalım daha ortaya çevirdi. Karambol top ağlarda. O'Halloran, St. Johnstone farkı tekrar ikiye indiriyor.